Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size karakter çıkarma taktiğini atıyorum. Tabii arkadaşlar.
Bana Colette.
Açıyorum arkadaşlar. Açtım.
Abi taktik Colette taktiği lan. Arkadaşlar bu taktik bir de Colette taktiği.
Yok, Böyle değil.
Bunu bir bana Colette çıktı. Bana Colette çıktı. Colette taktiği abi. Adamın Colette çıktı.
İzleyin arkadaşlar. Evet. Hadi arkadaşlar. En üstteki. En baştakini yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buradan sizde olmayan bu karakterleri yapın. Basın. %100 haber arkadaşlar geliyor karakter.
Ama
Kardeşimin kolye çıktı. Bana da bildiğiniz gibi Byron çıktı.
Neyse taktik bayağı işe yarıyor.
İzleyin.
Ama sakın ha az karakterli hesapları denemeyin.
Bakın.
Çünkü o zaman çıkmıyor. Çok karakterli oldu. Biz 20'ye
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
YouTube arkadaşlar. Ve bunlar böyle şimdi büyük çıktı.
Bir K'da da yapabilirsin arkadaşlar. Onda oluyor. Bunun yerine arkadaşlar istediğiniz şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizde olmayanları tekrar yapıyorsunuz arkadaşlar. Sıklıyorsunuz. Böyle. Tekrar arkadaşlar tıklıyorsunuz. İki kere yani. %100 şey böyle yarıyor arkadaşlar. Ben kendim de yaptım. Şimdi arkadaşlar izleyin. Kutuları açıyor.
Nasıl geçti? Arkadaşlar iki kutudan çıkarttım. Bir kutu, bir tane de büyük küçük kutu. Ben büyük kutudan çıkarttım arkadaşlar.
Büyük kutu.
Şimdi arkadaşlar.
Ama
Oranlar.
Oranlar.
Benim oranlarım daha düşük ama yine de çıktı.
Oranları da gördünüz şimdi.
Bakın arkadaşlar. Çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Şimdi çıkıyor.
Şimdi arkadaşlar bu kadar kimi kutudan büyü çıkıyor.
Kanalımıza abone olun.
Adam büyüyor. Ama şimdi bak böyle yap. Bakıyoruz arkadaşlar, görebiliyorsunuz.
Oha, 6 yazdı. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Bir.
İyi çıktı.
Şimdi arkadaşlar bu bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar
Şimdi savaşacak.
Bu videonun da sonuna geldik.
Aslında
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Arkadaşlar Arkadaşlar bugün 3 video atacağız.
Bay bay.
Bir kupa atma, bir de Kara Diyar'ın son bölümü.
Final yapıyoruz çünkü elması bulduk artık.
Artık zaten bölgede yapacak bir şey kalmadı. Aslında abi daha çok şey var.
Ya ama arkadaşlar, Kara Diyar'ın son bölümü geliyor. Bugün izlemeyi unutmayın. Ve arkadaşlar, izleyicilerin yarısı kanalımıza abone değil. Bu taktik %100 işe yarıyor arkadaşlar. Kullanmayı unutmayın.
20 karakter üstünde olun yeter.
Tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Like atın, abone olun ve bildirimleri açın. Bizi mutlu edersiniz. Ve yorumlara istediğiniz oyunu yazabilirsiniz. PUBG hariç. Among Us falan filan olabilir. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz. Kanalımıza abone olun ve beğenin. Unutmayın.